Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kerim İpar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber canlı hayatta hayatta kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi ilk doğumda böyle bir köy buldum. İşte şu ineği şimdi öldüreceğim kendime köyden sonra belki. Şimdi bu inek kaybolmasın bir ben hemen şimdi öldüreyim. İlk önce sizlerle bunları istiyorum, kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bunları atan kişiler inşallah çok güzel bir bilgisayarı olur ve inşallah güzel büyüyünce bir özel işi olur. Amin. Hadi videomuza geçelim. Şu ineği önce öldürdüm. Etle lazım bize biliyorsunuz. Şu köye gidip biraz yağmalayayım bu köyü. Bir bakalım bu köyde neler var. Maşallah. Bakalım bir. Of maşallah. Arkadaşlar bir sürü ekmek buldum. Çok iyi. Patates de alırız. İneği boşuna öldürdük. Canını boşuna aldık ondan. Çünkü daha çok köy çok büyük. Bakalım ne kadar var. Şu yatağı da alacağım. Gerekli olabilir sarı yatak. Sarı rengini severim ama en çok sevdiğim renk siyahtır biliyorsunuz ki. Şimdi yok seni öldürmeyeceğim. Kararımı değiştirdim ya o yüzden. Şu eve bakmayı unuttum değil mi ben? Dur bir bu eve bakayım. Ne güzel evmiş. Yağmalayıcı. Aa şunu alayım, hemen şunu alayım. Bu ne işe yarıyor? Bir bakalım. Aa bu şey yapıyor. Tamam hemen alayım bayrak. Boş ver alayım hemen. Kır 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 kır. Hatta var bir gecemi bu köyde geçireceğim. Bu halıları da alalım. Bir günü bu köyde geçirebilirim. Ha bunlar yünmüş. Hemen hemen hemen. Çok iyi yün yapmış. Ben de belki arkadaşlar halıdır. Boş ben bu yünlerle halı yaparım. Ne var? Oh mis gibi. Şunu da kıralım. Keşke bu sarı ve kırmızı olsaydı Galatasaray'a benzemiş olabilirdi aslında. İyiydi. Neyse arkadaşlar hemen alalım. Var ya hatta diğer modda size Wither'ı göstereceğim. Aa burada ne var? Koyun. Sizi öldürmeyeceğim, siz kalın. Ay ben yanlış yere koydum. Şunu kapatalım. Koyunları kaçmasın, yazıktır bu köylerin koyunları kaçarsa. Neyse bir tanesini aldık değil mi? Tamam hadi gel. Bu evde yanmadı. İkinci katı var mı ya bunun? Yok. Gidelim üst kata. Aa, uf üst katta çok ev var. Yağmalamaya başladı. Koş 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 koş. İlk bu evden, ilk bu evden. Fırladım, götümden ateş çıktı. Yok bu ev boş. Şu... Ay kedi. Arkadaşlar kedi buldum. Gel buraya gel. Gel. Kaçma kaçma kaçma. Ay çok tatlı. Kaçtı garip kedi. Burada bak havuç topluyor. Hepsini ben alayım mı? Hepsini ben alacağım arkadaşlar. Abim azıcık bana bırakın abim.
Hepsini aldım. Şimdi envanterimde yer kalmadı ya. Bir git. Neyse hemen envanterimde yer kalmadı işte. Gidelim buraya. Burayı yağmalamıştık. Şuradan başlayalım. Köyde bir evde kalmam lazım akşama kadar. Çünkü şu anda köyü yağmalamakla zamanım gidiyor. Ay ben sıkıldım ya. Boş. Ah kale bak. Kalede olması lazım. Alacağım tabii ki ya. Gerekli olabilir değil. Valla bir laboratuvar kurarım kendime bir şeyler yaparım. Saracağım. Bir üste çıkalım. Boş. Bir en üste çıkalım. Hoppalama çat. Kalbim de gitmedi o kadar. Bakalım. At besleriz. Bir at var mı? Gel. Gel küçük gel. Gel. Üzerine çıkayım senin. Maşallah. Ne güzel atmış gel. Bineyim üstüne. Evet böyle mis gibi. Neyse arkadaşlar bu kısa bir videoydu. Bugünlük burada son olacak. Yarın bu köyü yine yağmalamaya başlayacağız. İlk öncelikle son bu eve baktım. Bu evde de bir şey yok. Yarın bu köyü yağmalayacağız. Merak etmeyin. Şimdiki videom bu kadar. 4 dakika 5 dakikalık çektim. Ama yarın söz veriyorum 17-18 dakikalık çekeceğim. Hadi görüşürüz.